Arkadaşlar selamun aleyküm. Hayırlı günler, hayırlı işler. Şöyle bir aracınız var ve su kaçırıyor. Ver Bayram. Arkadaşlar şu malzemeden %100, hele bir de soldan geliyorsa %100 şu malzemeden. İki tane Fiesta sahibi oldum dizel. İkisi de su kaçırdı ve bundan termostat arkadaşlar gördüğünüz. Şimdi yenisini aldım. Pahalı bir malzeme değil ama sökmesi biraz tafaratlı, biraz zaman istiyor, temizlik istiyor. Size de göstermek istedim. Şimdi bu araçlarda kronik arıza galiba bu. Yani gizli gizli kaçırıyor. Şimdi önümüzde soğuk havalar var. Antifrizini kontrol etmem gerekti aracın. Suyunu göremedim. Araçta su yoktu. Biraz çalıştırdıktan sonra hafif hafif su gelmeye başladı. Şunun yüzeyinden. Bu şekilde yüzeyi bunların patlıyor. Sıcak soğuk sıcak soğuk. Bu şekilde dayanmıyor arkadaşlar. Yani Fiesta'larda kronik. Aynı motor Peugeot'larda da var. 1.4 dizel olarak Citroen'lerde de var diye biliyorum. Şuradan söktüm malzemeyi. Şimdi takacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun, su kaçırıyorsa eğer bir DTC'yi 1.4 dizel Fiesta, Peugeot, Citroen tarzı bir aracınız varsa %100 buradan kaçırıyor. Şimdi arkadaşlar bu malzemeyi sökmek amaçlı gel Bayram. Şunu göster. Şu malzemeyi sökmek amaçlı akümüzü alıyoruz. Şu altını da alıyoruz. Akünün muhafazasını da alıyoruz komple. Bir, iki şöyle bir soketimiz var. Hararetle ilgili bir soket. Şöyle bir tane borumuz var. Şu yedek su deposunun üstüne gidiyor. Şöyle bir tane daha borumuz var. Bir tane de plastik borumuz var şöyle. Toplam 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane sökmemiz gereken bir şey var. Ondan sonra 4 tane cıvata tutuyor bunu. 8'lik. Bu şekilde küçük bir cırcırla uzun ek 8 lokma ile bunu yapabilirsiniz. Bu şekilde. Bu tamam. Bunu da takalım. Bu da ottu. Sıra buna geldi. Bu da çıt dedi. Bu da ottu. Şimdi geldi buna. Bu da çıt diye bir ses gelmesi lazım.
Ah, bu da otlu gibi gözüküyor. Bir kere daha bakmam gerekiyor çünkü yani çıkarsa bizim başımızı yakar. Ben bunu tekrar söküp şunun üstüne basıyoruz arkadaşlar. Gel Bayram. Bak. Görüyor musun burasını?
Evet abi.
Tam şunun üstüne basıyorsun şöyle, tamam mı? Bu geri çekilebiliyor. Bunun üstüne basıp. Tamam, birkaç oradan ben çıkarayım onu. Bu oturmuş. Bunda bir sıkıntı yok. Tamam. Şu borumuz var. Bunu da takıyoruz. Toplam 5'i tamamlıyoruz bu şekilde. Arkadaşlar bu arıza kronik. Benim iki tane Fiesta'm oldu. İkisinde de su kaçağı buradan çıktı. Pahalı bir malzeme değil. 180 liraya aldım malzemeyi. Bu araçta ooo biraderim hoş geldin. Tak tak.
10 numarası.
Araçta mazot kaçağı vardı. Geri dönüşlerden mazot geliyordu. Geri dönüşün borularını yaparken ben T'yi kırdım. Komple enjektörü sökmek zorunda kaldım. Mazot kaçağımızı hallettiğimizde su kaçağı da gördüm tekrar. Onu da hallediyorum. Şimdi marşa basacağız. Kapat bayram. Arkadaşlar termostatımızı taktık. Marşımıza basıyoruz. Antifrizimizi de koyduk.